Ben geçenki videoda e, bu göz şekerden denemiştim. Tabi saçım uzunken o videoyu atacağım bu arada. Daha henüz atmadım. E, böyle uz, uz, uzunken bu şekerden yemiştim. Bir dakika. Tekrar yiyeceğim. Paketini açıyorum. E, bir saniye. Bir saniye verin. Çok kısa bir süre sonra açacağım. Açtım. Tamam. Alıyorum. Fırladı. Bir dakika. Şurası açıldı ama alamıyorum. Yapışmış herhalde. Bir dakika. Baba açar mısın? Dur kamerayı ben alayım. Tamam. Neyse nasıl göründüğümü hiç bilmiyorum şu an. Baba yere düşürme sakın. Sakın yere düşürme bak. Dur alttan ben tutayım mı? Yırtıldı. Dur. Oha. Heh, tamam. Arkadaşlar. Bakın. Böyle. Yani koku testi. Koku. Göz şeker. Kokusu iyi. Tadı da çok iyi. Dokusu da iyi. Böyle oldu. Şurasında kırmızı bir şey var. Yaptım. Bakın böyle kırmızı krema çıkıyor içinden. Görüşürüz.